Beyaz bir tülbent istiyorum Kürdistanlı kadınların gözyaşlarından. Kürdistan'a toprak olan gerillaların kemiklerini örtmek için. Ve yola düşüyorum. Temmuz ortasındayım. Yüreğimin Kerbelasına bir yudum su arıyorum. Tozlu çınar yaprakları, üzerimize yağan toprak ve ölülerimiz buluşturdu bizi. Lacivert bir gecede rüzgarın sofrasına bağdaş kuruyorum. Korkuyorum yıldızsız geceden, yıldızları tanımaktan, ışıktan, ışıksızlıktan. Kör oluyorum. Avucumun ortasında bir yıldızın iz düşümü ve baktıkça büyüyen bir buzdağı. Kuşlar ölüyor. Çığ düşüyor yüreğin üstüne. Oysa Temmuz diyorlar. Buğdaylar yanıyor batıda, güneyde. Buzullar eriyor. Yer yarılıyor. Toprak aç. Seni alıyor, alıyor, hep alıyor. Bulutlar düşüyor toprağın bağrına. Yağmur, gözyaşı, kan ve ter. Köpekler uluyor. Pepuk kuşları susuyor. Bir yaprak düşüyor toprağın bağrına. Yer yarılıyor. Toprak örtmesin seni, bu yara kalsın zamanın ve kalbin üstünde. Ve sen alnının çatından vurulmuş, ölmemişsin. Zamandan bir çıra yakmışsın gözlerinde. Işığında bir çağ kendini çağırıyor şimdi. Yükün ağır. Tüm bayrakları, anlaşmaları almışsın omzuna. Coğrafyaları, haritaları. Ve tüm savaşları koymuşsun üstüne. Kimini tüketip atmak, kimini büyütüp bayram.